Memleket Partisi İl Başkanı Gülay Baltalık, Mutabakat metnini belediyelerinizde uyguladınız mı? Altılı Masa'nın ortak politikalar mutabakat metnini açıklamasının ardından konuşan Memleket Partisi Kırşehir İl Başkanı Gülay Baltalık, vatandaş ekonomik kriz derinliğinde boğulurken, gençlerimizin umudu Avrupa ülkeleri olmuşken, mülteci cennetine dönen yurdumuzda hala altı benzemesinin mutabakat metni iktidarın ekmeğine yağ sürmekten başka bir şey değildir dedi. Metin belediyelerde uygulandı mı? Hazırlanan ortak mutabakat metninin Millet İttifakı ortaklığı tarafından yönetilen belediyelerde uygulanıp uygulanmadığını sorun İl Başkanı Baltalık, seçmenin önünde yirmi yıllık AK Parti iktidarı ve sizin yönetemediğiniz belediyeler var. Ortaklığın yaşanmış halini altı lider Kırşehir'de görebilir. Hani üretiyor, halkı yardıma muhtaç halden çıkarıp onların refaha ulaşmasını sağlıyordunuz. Hani sizin seçilmiş belediye başkanlarınızın liyakat düzeni kuruyordu diye sordu. Mutabakat ile de bir yere varmayacaklarını aktaran Baltalık açıklamasını şöyle sürdürdü. Genel Başkanımız Muharrem İnce'nin dediği gibi bu iktidar yorgun, Erdoğan yorgun gitmeli. Karşıda ise altılı masa var, onlar da gelmemeli, ürküyorum ve tedirginlik ile izliyorum sözlerini kamuoyuna hatırlatıyoruz. yirmi yılın yorgunu AK Parti yeter söz milletin söylemiyle vatandaş ve Türk siyaseti ile dalga geçiyor. Yaşadığımız sürecin sorumluları sanki yeni iktidar oluyorlarmış havasıyla vatandaşı ikna turuna çıkıyor. Biz de vatandaş olarak hayretle izliyoruz. Kırşehir'de her sorun çözülmüş gibi kamuda poz veren siyasetçilerimiz acaba sorunlardan da haberdar mı? Vatandaşımıza sadece oy alabilmek adına vaatte bulunanlar nedense seçimler sonrası kayboluyor. Kırşehir özelinde yaptırdığınız her ankette bizleri ve partimizi görmek istemeyenlere, yani seçim manipülasyonu yapanlara sandıkta cevap vereceğiz. Memleket Partisi'nin önünü kesmeye çalışan gruplar seçim sonuçlarında şaşkınlık ile izleyecekler. Biz dürüst, denetlenebilir ve dijital devlet anlayışı isterken aynı zamanda planlı demokratik ekonomi modeli ile de refah ortamını halkımıza sunmak istiyoruz. Şeffaf, kurallı ve hesap verebilirlik ilkelerini gözeten bir yapı kuracağız.